Bugün MOTORPEREST'te Honda Africa Twin rüzgarları esiyor. Rüzgarına takıldığımızda bizi yoldan çıkarsa da halimizden gayet memnunuz. Bu motosikleti anlatırken size o Dakar yarışlarından, tarihçesinden vesaire çok fazla bahsetmek istemiyorum. Zaten geçmişini her yerde bulmanız mümkün. Ben aslında bu motosikletin üstüne binip sizde o hissettiğim duyguları, yaşadığım hissiyatı ve adventure ruhundan biraz bahsetmek istiyorum. Böylesine bir makineyi anlatmaya size en başta tasarımından başlamak istiyorum. Bu genel bir literatür gibi olmuştur ama gerçekten bu motosikletin tasarımından bahsetmemek imkansız. Ben motosikleti test etmeden önce bu renk bir motosiklet süreceğim için çok heyecanlandım. Honda'nın alışık olduğumuz kalitesi, malzeme kalitesi Africa Twin Adventure serisinde de devam ediyor ki bu bir kademe daha yükselmiş. Tahmin ediyorum ki arazi şartlarında düşüp kalkması çok olma ihtimali olduğu için biraz daha kaliteli malzemelerden üretim sağlamışlar. Renk tonundan bahsetmek istiyorum ki bu en sevdiğim rengi bu motosikletin. Gerek o beyazların kalitesi sedefli oluşu, gerek stickerların, Africa Twin stickerlarının kaliteli oluşu ve gerek maviye, kırmızı, jant sarı stickerları, motor bloğunun sarı sedefli bir boya kullanıyor olması çok hoşuma gitti ve en başta motosiklete binmeden önce durup şöyle bir test etmenin dışında baktığım bir özelliği oldu. Motosikleti bir gündür zorlu koşullarda sürme imkanım oldu. Asfaltta, işte arazi şartlarında, otobanda ve trafik içerisinde kullandım. Çok ciddi avantajları ve çok ciddi dezavantajlarıyla karşılaştım. Fakat size şunu söyleyebilirim. Honda'nın altın tepside sunduğu her zaman bir şey vardır. Bir önceki videomdan da bunu görebilirsiniz. Bu motosiklette de Honda Adventure adı altında bir ruh hediye etmiş size arkadaşlar. Nedir bu Adventure? Düz yolda gidiyorsunuz, seyahat ediyorsunuz. Bir zamanlama ayırdınız kendinize. İşte bir hafta tatil gününde arka çantalarınızı doldurdunuz, gidiyorsunuz. Her motor bunu yapabilir, her marka bunu yapabilir. Fakat bu motorun artıları şu şekilde. Gün batımına doğru giderken sağda patika bir yol görüyorsunuz. Gideyim mi diye düşünürken dağın sonunda günü batırdığınızın farkına varıyorsunuz.
Ve kesinlikle bu motor Adventure ruhuyla birlikte bundan hoşlanıyor. Demir at dediğimiz o tabirin tam anlamıyla hissiyatını veren bir sürüş şekliyle karşılaştım. Gözü çok yormayan ama içinde her şeyi barındıran bir kilometre ekranı, bir kokpit ve çok konforlu amortisörlerle bir sürüş konforu beni karşıladı. Şimdi bu motosikleti daha iyi anlatabilmesi için bu motosikletin yaklaşık 2 yıllık kullanıcısı Sinan Bey'i buraya alıp size tüm teknik detaylarını onunla birlikte paylaşmak istiyorum. Bakalım neler bekliyor bizi. Sinan abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
İyi, sizler nasılsınız?
Ben deyim, teşekkürler. Öncelikle bugün bana motorunu ve değerli vaktini ayırdığın için çok teşekkür ederim.
Ne demek?
Ben çok güzel bir gün geçirdim. Çok memnun kaldım ve emin ol aklımda bir Africa Twin soru işareti ve algısı uyandırdı benim bu alet.
Aramıza bekliyoruz sizi.
Hayırlısı bakalım. <laughs> Peki bu motosikleti ne zamandır kullanıyorsun abi?
Bir yılı geçti. Aşağı yukarı 1,5 yıl falan oldu.
2 yıl dedim ama 1,5 yıl vesaire gibi bir durum.
Evet.
Peki neden Africa Twin?
Neden Africa Twin? Boydan dolayı mecburen.
Ha, şimdi o konuya geleyim. Motorun aynası benden uzun arkadaşlar. Yani motorun aynası şu an benden uzun. Boy kaç Sinan abi?
1.98.
1.98 bir motosikletle nasıl bir sürüş imkanı sağlıyor Africa Twin?
Kesinlikle çok keyifli. Gücü olsun, torku olsun sizi tatmin ediyor. Sizin de bahsettiğiniz gibi gözünüze takılan bir yola istediğiniz zaman girebilme imkanı tanıyor.
Girebiliyoruz. Şimdi tork demişken konudan konuya atlamış gibi olmayayım ama torkta ufak bir eksiklik hissettim ben. Yüksek viteste, düşük devirde giderken gaza dokunduğumuzda o torku pat diye elimize vermiyor motosiklet.
Düşünüyorum. Dördüncü viteste bastığımda bir hırrrr, bir güç kaybı seziyorum. Yani bir tork hala gelmiyor. Biraz daha gaz ver abi diyor. Lütfen diyor. Evet. Bakıyorum. Şöyle 4000 devirden sonra yeterli tork sağlanabiliyor.
Bir bakıyor emin miyiz diye. Yaklaşık bir 2 saniyelik, 3 saniyelik bir düşünme süreci oluyor motorun. Sonrasında tork elde edebiliyoruz. Farkında mısınız onu bilmiyorum.
Maksimum tork 6000 devir civarında geliyor.
Hı hı.
Maksimum güç de 7500 devir civarında geliyor. O yüzden düşük devirlerde ister istemez cansız kalabiliyor.
Aynen. Ben de evet.
4000 devir üzeri kullanınca anında alabiliyorsunuz gücü.
Yani ben de en başta onu hissettim. Aslında bir soru işareti uyandıracaktı ki sonra o torku hissetmem fazla uzun sürmedi neyse ki. Yoksa onu dezavantaj olarak yazacaktım hemen bir tarafa.
Eksilere eksilere yazacaktık.
Hemen eksilere yazacaktık. Peki farklı bir marka hayaliniz var mıydı bu motor almadan önce?
Bu motoru almadan önce farklı bir marka Düşünüyordum ama bu da vardı.
Evet. İki tercih arasında kaldınız.
Aynen. Bunu tercih ettik. Gayet hoşumuza gitti.
Peki şimdi uzun bir süredir motosiklete biniyorsunuz. Çok da fazla teknik detaylara da boğulmak istemiyorum. İzleyiciye de boğulmak istemiyorum. Çünkü tek veride her şeye ulaşılabiliyor. Yeni de bir motor. Bu motosikletin aldınız, beklentilerinizi karşılamayan bir yönü oldu mu 1,5 yıl içinde?
Beklentilerimi karşılamayan bir yönü olmadı. Gayet keyifli sürüşü var. Hani iki silindirli olmasından dolayı titreşim olur mu acaba düşüncesi vardı.
Hı hı. Evet.
Çok sevmediğim bir durum motosiklette titreşim.
Aynen. Aynen.
Gayet titreşimsiz diğer markaları da sürdüm. Hani büyük hacimlerde. Kesinlikle aralarında en iyisi diyebilirim.
Şimdi Sinan abiye de böyle bakıyorum konuşurken. Bu motorun sahibi. Emin olun motor da bana böyle bakıyor. Öyle hissediyorum şu an yani. Peki bu motosikleti alırken o beklentilerinizin daha üstünde olan bir şeyle karşılaştınız mı?
Beklentilerimizin daha üstünde bir şeyle karşılaştık mı? Yani sürüş keyfi gerçekten çok güzel.
Evet.
Virajlar konusunda da gayet iyi. Hani büyük motor, yüksek motor diyorsunuz.
Hı hı.
Acaba tedirgin eder mi falan ama gayet memnun ediyor.
Evet, bu biraz da boyla alakalı. Şunu kesinlikle söylemeli miyiz Sinan Bey peki? Bu motosikleti gerçekten boyu uygun olanlar almalı mı?
Kesinlikle hani orijinal konfigürasyonuyla sürmek istiyorsanız yani 1.80'in üzerinde boyunuz olması lazım.
Hı hı. Aynen, aynen.
Eğer alçaltma kiti falan kullanmayacaksanız 1.80 ve üzerinde bir boyunuz olması lazım.
Alçaltma kitiyle de kaç santim alçalabilir bilmiyorum motosiklet yani.
Yani bu ADV versiyonu olduğu için 90 ve 92 cm arasında değişen sele ölçüsü var.
Hı hı.
Normal Afrika Twin'ler 85 ve 87 cm arasında sele ölçüsü.
Evet, evet.
Normal Afrikaları alçaltma kitiyle 1.67'ye kadar kullananlar var.
Güzel, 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 güzel boy. Yani güzel, güzel oran herkese hizmet etmiş oluyor yani.
1.67, 1.68 boylarında. Yani bunda alçaltma kitiyle falan herhalde 1.75 civarında kullanılabilir.
Yine güzel. Yani yine çok da fena değil yani. Çünkü benim 1.72 boyum. Ben çok da rahat sürdüğümü söyleyemem. Şöyle gidişte herhangi bir problem yok fakat şehir içerisindeki sürüşlerde avantajdan çok dezavantaja dönüşüyor. Mutluluktan çok heyecan yaşatabiliyor. Onları yaşadım yani.
Yani büyük hacimli bir motor olduğu için ister istemez ona göre bir motor bloğu, ona göre bir şasi, ona göre diğer aksesuarlar var.
Bir aksesuar, evet. Hı hı.
Dolayısıyla ağırlık da buna göre artıyor.
Evet.
243 kilo bir ağırlığı var bu motorun.
243 kilo ağırlığı var. Ciddi, hatırı sayılır bir kilo.
Yerden yüksek olduğu için de bunu ister istemez hissettiriyor. Ağırlık merkezi de yukarıda.
Evet. Evet.
Bunun için uzun boylu olmanız, güçlü bacaklarınız olması gerekiyor.
Gerekiyor. Aynen, aynen. Bacaklarım güçsüz değil ama uzun boylu değilim.
<laughs> Kurtarmıyor bacak boyu.
<laughs> Ondan da bahsedeyim. Kurtarmıyor. Peki bu modelin öncesiyle 18 arasında farklar var. İşte traction control 7 kademeli olmuş. İşte gaz elektronik bir gaz olmuş vesaire. Siz 2018 modelde ne gibi farklar gördünüz?
Ya bunda 3 kademeli güç ayarı yapabiliyorsunuz. Yine kompresyonda 3 kademe var.
Kompresyonda 3 kademe. Şimdi buna biraz değinmek istiyorum açıkçası. Adventure ruhu olan bir motordan bahsettik. Yani doğa şartlarında gezmeye alışık olması gerekiyor bu aletin ya da sevmesi gerekiyor o hali. Onun için kompresör çok önemli. Hiç kullandınız mı?
Kompresyon ister yani virajlarda
Hayır hayır. Elektronik kompresörü kullandınız mı? Yani kompresör arasındaki fark rakamlarla sınırlı mı yoksa gerçekten etkili mi?
yok, gerçekten etki ediyor.
Hı hı.
Şeyleri hani kompresyona düşme oranı her kademe arasında değişiyor.
Değişiyor. Evet, o çok güzel bir özellik.
Daha rahat ilerliyor veya gaz kestiğinizde direkt yığılmaya başlıyor.
Aynen. Aynen. Traction kontrolleri de oldukça etkili.
7 kademe aynen.
Aynen, ben onları kullandım. Kompresyon kodlarıyla, modlarıyla çok fazla ilgilenmedim açıkçası ama traction'da gerçekten farkı hissedebiliyorsunuz.
Kompresör, zaten kompresör ayarları var. Ondan da bahsedeyim size biraz. Motosiklette traction kontroller var. Bakın 5'e düşürdüm şu an traction'ı. Egzoz harika. 7 kademeli bir traction kontrol var arkadaşlar. Engine brake, yani motor freni dediğimiz, kompresyon dediğimiz bir kademeli sistemi var. Düşürebiliyor.
Peki bu motorun sizin yola gittiğinizde size artı oluşturabilecek ne gibi özellikleri var? Mesela ben görüyorum yine arazi şartlarında ABS'yi kapatma gibi bir özelliği var.
Evet, ABS'yi kapatabiliyorsunuz arazide. Uzun yolda da yani ben selesinden çok memnunum.
Evet, rahat bir selesi var.
Eylül ayında 9-10 gün bir tur yaptık. Çanakkale'ye kadar gittik geldik.
Evet, Adana'dayız bu arada. Adana'da Çanakkale'den bahsediyoruz. Aha.
Aynen.
Yaklaşık 1300 kilometre gibi bir şey herhalde.
3500 kilometre yol yaptık toplamda.
Gidiş geliş 3500 totalde kilometre. Evet, neler yaşadınız?
3500 kilometre yol yaptık. Sadece son birkaç gün sele rahatsız etmeye başladı. Onun dışında gayet memnunduk.
O da hiçbir eklenti olmadan.
Aynen orijinal donanımıyla.
Yani zaten oldukça geniş bir selesi var. Bunu az önce de bahsettim bundan. Gerçekten evinizden çıkıp evimde bile o koltukta 3000 kilometre otursam ağrır eminim yani. O noktada çok fazla etki edeceğini zannetmiyorum ki zaten Totos'a alışık olmayan adamlar uzun yola gidemezler çok fazla bu motosikletle de.
Evet.
Çantalarınız var. Çantalar kendisiyle mi geliyor yoksa siz mi artı olarak aldınız?
Sonradan aldık.
Evet. Case'lerin hepsini siz aldınız.
Aynen yerli bir markaya yani ikinci el olarak almıştım ben motoru.
Hı hı.
Benden önceki sahibi almış hepsini.
Evet. Hı hı.
Honda'nın kendi orijinal ürünü değil ama yerli bir markaya yaptırmış.
Yedek parça ve aksesuar olarak Honda çok zengin zaten. Bundan bahsetmek istemiyorum.
Evet kesinlikle.
Kendi çantaları da var. Peki aerodinamik dinamikte bir sıkıntı yaşattı mı size çantalar ya da sürüşte bir...
Yani orijinal çantaya göre benimdeki şu an mevcut çantalar daha büyük hacimli.
Evet.
İster istemez biraz motorun dışına doğru, deponun dışına doğru taştığından dolayı 140 kilometre
Evet. Yani aynen şehir içinde de oldukça sıkıntı yaşatabileceğini zannediyorum. 140 kilometrenin üzerinde.
üzerinde hafiften Arka teker bir gezindiğini hissediyorsunuz gibi oluyor.
Evet, evet. Bir de ben sürerken bir şey fark ettim. Bunda gidon yükseltme var mı bilmiyorum. Orijinal gidonu muhtemelen.
Orijinal bu şu anki hali.
Oldukça güzel bir oturumu var. Fakat gidon dile gelmiş bu motosiklette. Gidon bana diyor ki motoru ben kullanıyorum, sen rahat ol diyor. Ama tatlı tatlı böyle bir rüzgarla beraber sağa da gidebilirim, dikkat et. Canım sola gitmek isteyip sola da gidebilirim. Ruhu var diyoruz ya, onu da hissettiriyor. Orada siz bu tarz bir eksiklik fark ettiniz mi motosiklet sürerken?
Sürüşü gerçekten kolay, kullanımı kolay.
Evet.
Rahatlıkla yön verebiliyorsunuz ama ister istemez bir racing gibi grenajlı bir tasarıma sahip değil.
Tabii değil. Evet.
Rüzgarı yiyen bir motor.
Evet.
Rüzgarlardan ister istemez etkileniyor.
Peki bu motosikleti kullanacak arkadaşların hepsi uzun boylu hemen hemen diyelim. Alçaltma kiti kullanmayan arkadaşlardan bahsediyorum. Sizin boyunuza bu rüzgar kesici yeterli geliyor mu?
Benim için hani 1.98 boy için biraz kısa kalıyor. Bir deflektör ihtiyacı hissediyoruz.
En azından bir uzatma kullanılabilirdi diyoruz bu noktada.
Evet.
Yani Honda'nın bu gibi durumlarda uzun boylular için tasarlamış olduğu, ben öyle diyorum. Çünkü ben bu motosikleti sürdüm. Normal şartlarda bana uygun bir motosiklet olduğunu söyleyemem. Boy ve sürüş esnasındaki o kontrollerden bahsediyorum. Bunu en azından bir elektronik hale ya da manuel uzatılabilir bir hale getirebilirdi diyorum.
Getirebilirim.
Yani aynı şeyi düşünüyoruz, öyle tahmin ediyorum.
Veya işte deflektörle işinizi çözüyorsunuz.
Çözüyorsunuz. Evet, öyle de olabilir. Peki motosikletin eksileri demeyelim de artıları olarak üzerine konulması gereken şeylerin ne olması gerektiğini düşünürdünüz? Ne isterdiniz?
Neler olsun.
Hı hı.
Az önce bahsettiğiniz gibi uzun bir tur camı olurdu. Hani zincir temizliği ister istemez sıkıntı oluyor.
Evet.
Şaftlı olsaydı onu isterdim. Şaftlı bir motor olsaydı.
Evet, yani. Tabii artık teknoloji gelişiyor. Dediğim gibi kullanıcıların da konfor alanı rahatlıyor. Çok da ciddi paralar ülkemizde motosikletler. Neden olmasın?
Hani ister istemez bir de doğası gereği adventure bir motor olduğu için tozlu, çamurlu yollara giriyorsunuz.
Evet. Evet. Evet.
Hani bu tabii çok dikkate alınmayabilir. Ama uzun ömürlü olmasını istediğimiz zaman tozuydu, çamuruydu, zincirin ömründen götüren şeyler.
Aynen öyle. Yani o da olabilirdi bence de. Ya da en azından ki ben kendi fikrimi söylüyorum. Motosikletin kendi kendine bir yağlama sistemi olabilirdi veya kir tutmayan bir zincir olabilirdi.
Yağlama gerektirmeyen zincir sistemi olabilirdi.
Yani bunlar çok uzak hayaller değil artık yani. Honda bunlara da el atabilirdi diyorum yani. Onun dışında var mı peki bir eklenti olarak ya da bir artı olarak şu da olsun diyeceğiniz bir şey?
Yani 2018 model üst seviye bir motor diyoruz. Sadece çakmaklık çıkışı var. Bir USB çıkışı yok mesela.
USB çıkışı yok. Yani çok ciddi bir eksiklik yani. Ben de birazdan eksikleri, görmüş olduğum eksiklikleri, yaşamış olduğum eksiklikleri ve artıları anlatacağım, bahsedeceğim. Yalnız şuna da değinmek istiyorum. Bu motosikletin bakım aralıkları biraz kısa. Yani şöyle kendi muadillerine göre kısa.
6000 kilometre.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani bilemiyorum açıkçası nasıl bir pazarlama stratejisi var. Diğerleri 10 bin, 10 binde, 12 binde veya 15 binde bir şey yapıyor. Bakıma çağırıyor.
Evet.
Hani tamam, hani yağ değiştirebilirsiniz arada ama diğer parçalara gerek var mı?
Ya bir de insan bu kadar para verip aldığı bir motoru dışarıda kendisi yapınca da rahat etmiyor.
Bir soru işareti.
Servisi bir görsün istiyor yani.
Evet.
Bu noktada bence gezi odaklı bir motosiklet için çok düşük bir kilometre aralığı, bakım aralığı yani.
Hani 3500 kilometre yol yaptıktan sonra bir bakımdan şeyden bir geziden önce gidiyorsunuz, bir de geziden sonra geziye gidiyorsunuz neredeyse.
Bir geziden sonra giriyorsunuz. Yani çok hoş olmuyor yani bu. Bu noktada çok ciddi bir eksiği var diyebilirim motosikletin. Bu motor Africa Twin Adventure. Ben ruh adamıyım. Ruhundan bahsettim. Sen de teknik adamsın. Bu motosikletin Adventure oluşunun normal Africa Twin'den farkı nedir Sinan abi?
Normal Afrika'ya göre sele yüksekliği 5 santimetre daha fazla.
5 santimetre daha fazla.
Yerden açıklık yanlış hatırlamıyorsam 2 santim falan daha yüksek düz Afrika'ya göre. Yakıt deposu 6 litreye yakın daha büyük. Fabrika çıkışı elci kısmı var. Koruma demirleri, karter koruma standart olarak geliyor. Şu altta gördüğünüz çanta demiri, bu da standart olarak geliyor.
Evet. Evet. Afrikalarda yok bildiğim kadarıyla.
Normal Afrikalarda yok.
Peki şunu sormak istiyorum. Araya hemen bir parantez açıyorum. Ruhsata işli mi?
Ruhsatı işte bu fabrika çıkışı geliyor zaten.
Evet. Normal Afrikalarda yok dediniz. Onlar peki ruhsata işli midir? Emin olamıyoruz galiba.
Yani.
Tamam. Evet, devam edelim lütfen.
Şey var, çakmaklık çıkışı var bahsettiğimiz gibi.
Evet.
Normal Afrikalarda o da yok.
O da yok.
Tur camı normal Afrikalarınki biraz daha alçak.
Evet.
Bu daha yüksek. Normal düz Afrika'ya göre farkları bunlar.
Arasında ciddi farklar var. Normal Afrika ve Africa Twin Adventure'ın. Bunlar hani 5 parmak, bir elin 5 parmağı kadar gibi görünüyor ama çok ciddi farklar. Aralarında kaç litre oynuyor yani? O kaç litre alıyor, bu kaç litre?
18.4 olması lazım düz Afrikalar. Bu 24.2 litre alıyor.
Hı hı. Yol odaklı. Yani almayı unutursunuz tekrar yakıtı.
Yani tek depoyla düzgün şekilde kullanırsanız 500 kilometreye kadar yol alabilirsiniz.
Yani şu şartlarda, bu ülke şartlarında en çok dikkat ettiğimiz şeylerden biri yakıtken bu onu sağlıyor size.
Evet.
Yani parayı bir kere veriyorsunuz arkadaşlar. Sonrasında rahat ediyorsunuz. Öyle anladım ben yani. <laughs> Zeki adamlar zengin adamlardır. Peki şunu söylemek istiyorum ayrıca. Normal Afrika almayı düşündünüz mü? Biz sizi bu farklar mı bunu almaya yöneltti?
Aynen, bu farklar biraz daha bunu almaya yöneltti.
Evet. Bence de çok iyi olmuş.
Doğru bir tercih oldu düşüncesindeyim.
Ben çok teşekkür ederim Sinan Bey. Ekleyeceğiniz bir şey var mı ayrıca motorla ilgili?
Ben teşekkür ederim.
Yani şöyle, ben aslına bakarsanız motorun sorulacak motorla ilgili binlerce soru var.
Evet.
Yalnız ulaşılabilecek sorulardan çok bunu alacak arkadaşın gerçekten ne hissettiğimizi bilmesini istiyorum.
Kesinlikle.
Bir video odaklı değil de gerçekten öneri sistematiğiyle yürüsün istiyorum ya.
Kullanıcı deneyimleriyle.
Aynen. O yüzden deneyimleriniz varsa aktarmak istediğiniz aktarabilirsiniz. Hodri meydan.
Yani gerçekten ben çok memnunum. Dediğim yani 1,5 yıldır aşağı yukarı kullanıyorum. Kesinlikle İmkanı olanların, boyu da uygun olanların denemesi gereken bir motor.
İmkanı olanların ve boya uygun olanların. Hadi bu ikinci plan ama bu ülkede imkanı olanların deneyimlemesi ve binmiş olması gereken bir alet derim ben de yani. Zaman ayırınız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Şimdi arkadaşlar motosiklete bindik. Güzel zamanlar geçirdik, sürdük. Bizi tatmin ettiğini söyledik. Evet, çok da yeterli bir motor. Fakat bu motosikleti alacak olan arkadaşların kafasında çok ciddi soru işaretleri olur. Çünkü eşdeğeri çok muadili var. Arasında çok ciddi fiyat farkı olsa da benzer motosikletler var. Şimdi bu motosikleti adam niye alsın? Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Birincisi, malzeme kalitesi motosikletin çok güzel. Motosiklet düşecek arkadaşlar. Ağır. Yani yine Allah korusun belki düşmez ama bu motosiklet muhakkak ki sağa sola ufak tefek düşmeler yaşayacak. Eğer bu ruha sahip bir adam bu motosikleti sürecekse bu malzeme kalitesiyle bu motor bu yükün altından kalkacak. Bu birinci cepte. İkincisi, motosiklete çok güzel bir elektronik destek vermişler. Yani teknoloji var motosiklette ve sizin eksiklerinize, isteğinize, ruh halinize göre şekil alan bir motor bloğuna, işte gidişe, süspansiyonlara sahip motosiklet. Burada ayarlı amortisörler var. Birazdan bahsedeceğim. Ayarlı amortisör oluşu artı sağlıyor benim için. Sonuçta bu motosiklete seyahat amaçlı da biniyor olabilirsiniz. Monoşok sistem amortisör arkada var. Önde ters maşa şova amortisörleri var. Bunlar ayarlanabilir amortisörler. Her ihtiyacınıza karşılık verecektir. Elcik ısıtmalar fabrika çıkışı geliyor size ve kademeli elcik ısıtma görevini yerine getiriyor. Denedim ve güzel. Rahatlık ve konfor. Ben bu odakta bir adam değilim çok fazla. Sürerken o kadar konforlu hissettim ki esnemeye başladım. Çok rahat. Bu odaklı insanlar bu motosikleti beğenilerek alabilir. Eğer ki tercihiniz 2018'den sonrası bir Afrika Twin ise güçlendirilmiş motor bloğuyla egzoz çok daha tatlı çıkıyor. Yani egzoz sesi beni çok mutlu etti. Artı bir masrafa gerek kalmadan yaptığınız seyahatte motosiklet sürdüğünüzü hatırlatıyor size motosiklet. Bu benim için artısı. Ve yolda eğer ki şehir içinde değilseniz yolda giderken motosikletle gerçekten bunu söylüyorum çünkü yaşadım. Araziye de girip yola da çıkmanıza vesile olan bir alet. Evet arkadaşlar, her güzelinde bir kusuru var. İşte kusurların en büyüklerinden birini görüyorsunuz. Boyum 1.73 ve parmak uçlarımla dokunuyorum. Bu Gerçekten uzun yolda size o ata, demir ata bindiğinizin hatırlatırcasına gidiyor, evet. Ama şehir içinde bir hayli zorluyor. Ve bunun çok kez zorluğunu yaşadım. En büyük eksilerinden biri o diyebilirim motosikletin benim adıma. Evet, sele düşebiliyor, sele alçaklığı vesaire yapılabiliyor, sele alçaltma kitleri konulabiliyor ama Africa Twin şu halde benim kullanabileceğim bir motor değil. Onun için boyunuz kısaysa alçaltma kiti almadan bu motosikletin hayalini kurmayın. Benim gözümde bu motosikletin hatırı sayılır bir eksiği de şu. Motosikletin 1 Ocak 2022 tarihi itibariyle 210 ve 240 bandı arasında bir satış fiyatı var. Ve hayalini kuran herkesin bu motorun selesine oturması tabii kısmet olmuyor bu şartlarda. Ve bu çok ciddi bir eksiklik. Gelelim motorun kendi eksikliklerine. Benim deneyimlediğim kadarıyla motosikletin görmüş olduğum eksiklikleri. Birincisi, motosikletin bir hidrolik debriyajı olabilirdi. Yani bu kadar teknik detay olan bir motosiklette bir hidrolik debriyaj kullanılabilirdi. Çünkü bu motor ağır arazi şartlarında sürülmeye alışık olan bir motor olduğu için bu debriyaj telinin çok garip bir yerde kopması, telefonun bile çekmeyen bir yerde kopması muhtemelen arkadaşlar. Muhtemel ve böyle bir sıkıntıyla kimse uğraşmak istemezdi. Ben böyle bir eksiklik hissettim. Ki bunu tuning ve adventure motorların birçoğunda görmek isterim ben. Böyle bir eksiklik olmamasını dilerim diyebilirim en azından. Az önce bahsettiğim gibi motosikletin gidonunda giderken rüzgar alması ve yüksekliği ile ilgili bir böyle bir sallantı, aslına bakarsanız yoldan çıkma değil ama o rahat hareket tarzı. O rahat hareket tarzı insanı bir işkillendiriyor. Acaba dedirttiriyor. Ama motor yolda o sıkıntıyı yaşatmadı bana. Şöyle, onu yapacak gibi oluyor ama öyle bir sıkıntıya teşkil etmiyor. Bir diğer sıkıntısı motosikletin muadillerinde farklı amortisör tipleri ve şekilleri var. Tabii çok yüksek olduğu için bu motosiklet. Eğer ki Müslüman değilseniz sizi secdeye yatıttırıyor arkadaşlar. Yani hayda deyip geri kaldırıyor. Çok yüksek bir amortisör mesafesi var. Teknik detaylara girmiyorum başta söylediğim gibi. Ve dibe kadar indirip geri çöküyorsunuz. En ufak sıkıntıda ve acil frenlemede bunu yaşatıyor size. O da tabii de yine düz yolda çok sıkıntı olmuyor ama bir arazi şartında bir patika yolda giderken acil duruş kalkışlarda toprağın kaymasıyla beraber ABS iptali de yapıyoruz çünkü ABS iptali de var. Problem yaşatabilir size diye düşünüyorum ben motosikletin. Evet, Honda Africa Twin kimlere hitap ediyor? Bu motosiklet ciddi deneyimlere ulaşmış, ciddi kilometreler yapmış ve gideceği yolu tam anlamıyla bilmeden sadece sürmeyi sevenlerin motosikleti.
Başlangıç motoru demiyorum. Başlangıca yakın kilometreler bile bu motosiklet için uygun değil. Bir. İkincisi, bu motosiklet için boyu kesinlikle önemi var ve boy ve hakimiyetin boyu kısa olanlar için uygun bir motosiklet değil. Alçaltma kitlerinin olduğu rivayeti var. Evet, fakat motosiklet genel anlamda ağır ve alçaltma kitlerini ben kullanmadım. Bu şekilde kullanımı şehir içinde ve hakimiyeti durkaklarda zor bir alet. Bunu göze alıp bu sürüşü sevenlerin motosikleti bu motosiklet. Çantalarla vesaire şehir içinde de oldukça zorluyor, bunu söyleyebilirim. Motosikletin önünden devam ederken motosiklette bir USB şarj çıkışının olması uygun olurdu. Böyle bir motor için. Bunu yani ben söylerken utanıyorum. Honda, sen yapmadan nasıl çıkartıyorsun bu motosikleti? Sonra arkadaşlar burada malzeme kaliteli, motosiklet kaliteli. Şasesinde çok ciddi punto ve kaynak izleri görülüyor. Yani bana sorarsanız, ben motordan anlamayan biri olursam bu motora baktığımda o kaslı görüntüsünün altında bir orijinallik var burada. Şimdi öyle düşünüyorum. Ama işin teknik boyutundan baktığınızda evet, bunlar düzleştirilebilirdi yani bir ispiralle. Onun da videolarını izleyebilir bunun teknisyen arkadaşları. Buradan ispiralle ısıtılıp kesilebilir. Bence ciddi bir eksiklik. Forum sayfalarından okuduğum bir eksiklik. Tabii ben bunu uzun süreli abim de ben de kullanmadığımız için çok fazla bilmiyorum. Jantlardaki boyalarda bir solukluk ve korozyon oluşumu varmış. Bunda öyle bir durum söz konusu değil. Üzerinde Anlas Capra R lastikler var şu an motosikletin. Neyle geldiğini bilmiyorum motosikletin sıfırının. Ve bununla lastik ısındıktan sonra çok güven veren bir lastik olduğunu söyleyebilirim. 240 kilo üstü olan bir motosiklette herhangi bir zorlanma yaşamadık. Çok ciddi paraları vermeyip bu lastiği kullanmanızı önerebilirim bu motosiklette. Lastik reklamı da yapmış olmayayım ama ben memnun kaldım. Motosikletin düşüp kalkmaları elbette ki olacak. Bu motosiklet buna adapte bir motosiklet. Fakat yine aynı forum sayfalarında motosikletin ayaklığıyla ilgili eğilme ve yamulma olduğunu söylediler. Fakat bu motosiklet arkadaşlar 240 kilo üstü olan bir motosiklet olduğu için kaldırıp dönmelere uygun bir motosiklet zaten değil. Böyle bir beklenti içerisinde olmak emin olun çantalarla beraber ağırlığı daha da artıyor. Ya bunların hepsinin tüm ağırlığını bir parça demire aktarmak çok mantıklı olan bir durum olmadığı için ben bunu eksiklere koymak istemiyorum çok da fazla. Ayna pozisyonları motosikletin çok güzel. Omuzlarım vesaire hiçbir yerim görmeden tam anlamıyla arkayı gösteriyor bana. Tek parça ayarlanabilir bir aynası var. Sinyalleri vesaire evet kaportaya monte değil ama düşmelerde etkisini azaltacak bir yere monte edilmiş. Kimisi arka sinyaller Egzozun ve muhafazanın iç kısmında yer alıyor. Ön sinyaller ise işte o kokpitin yan tarafında yer alıyor. Hem dışarıdan çok rahat o sinyalizasyon görülebiliyor. Hem de bu motosikletin düşmelerde herhangi bir sıkıntı yaşamamasını sağlıyor. Peklerde, vites geçişlerinde herhangi bir sıkıntı görmedim. Gördüğüm eksiklerden biri şu. Motosikletin gayet güçlü ve torklu olmasına rağmen 4000 devre kadar çok fazla bir torkunun olduğunu söyleyemem. Yüksek vites, düşük devirde. Motosiklet böyle bir uykudan uyanırcasına sağına soluna bakıyor. 4000 olduğunu gelince gaza basılmış, ben gideyim diyor yani. Ki bu elektronik gazdan bahsediyoruz. Bunu çok daha hızlı alabilirdi. Yani o torku entegre etmiş biraz. O biraz daha açılabilirdi diye düşünüyorum. Onun dışında keyifli güzel bir alet. Ben şunu söylemek isteyeyim ayrıca size. Spor sürüş seven bir insanım. Motosikleti spor oturuşla sürmeyi severim ve o şekilde yaşamayı severim. Fakat şu motora bindiğimde de bir arka artçı selesine eşimi ya da dostumu oturtturayım, kilometrelerce öyle bir anım olsun istedim bugün. Umarım önümüzdeki günlerde de olur. Oldukça memnun kaldım. Honda Africa Twin Sport MOTORPEREST'te bugün sizlerleydi. Kendinize iyi bakın. Abone olup ve beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.